Merhaba arkadaşlar. Ben Nimet Zaric. Bundan sonra ben de artık YouTube'dayım. Birbirinden güzel, renkli videolar, vloglar çekeceğiz. Çok heyecanlıyım. Şu anda konuşurken bile aşırı heyecan yaptım. Ne yapmalıyım, ne konuşmalıyım diye çok düşündüm. Ama insan böyle konuşunca kitleniyor herhalde bir anda. Ben on bir Mart bin dokuz yüz seksen beş İstanbul Fatih doğumluyum. Ee, iki bin on sekiz yılında NimetZaric Fashion markası kuruldu. Ee, bu da şöyle oldu. Gittiğim bir matinada, kadınlar matinasında e, herkesin işte çok güzel giyiniyorsun, e, neden sen de bir marka, e, kendi markanı çıkartmıyorsun, neden bir şeyler hazırlamıyorsun yönündeki telkinlerinden sonra e, sağ olsun Şenay Butik, o bana e, ön ayak oldu daha doğrusu. Böyle bir sürece girdik. E, iki bin on sekiz yılında NimetZaric Fashion kuruldu. E, daha önce bir evlilik yaptım. İki tane çocuğum var. Şu anda e, Mersin'deyim. Mersin'de yaşıyorum. Buraya tayin geldik. Çok güzel, çok mutluyum burada olmaktan. Yeşilliklerle, işte denizle dolu bir yer. Her tarafı cennet gibi. E, oraları da çekip çekip koymayı düşünüyorum. E, böyle çok zaman sonra burası soğudu. Ama hani ilk defa, otuz senedir ilk defa bu kadar soğuk olmuş. Normalde bu kadar soğuk olmuyormuş Mersin. Ben de çok kışlık bir şeyimi getirmemiştim. Bayağı burada üşüdüm ve burada e, Mersin Susanoğlu'ndayız. Susanoğlu'nda e, doğalgaz yok. Çünkü fazla kışı yaşamıyorlarmış. Genelde klimayla ısınıyorlar. E, böyle çok memnunum buraya gelmiş olmaktan. Normalde ben Fatih'ten çıkarsam yaşayamam, ölürüm gibi geliyordu. Ama buraya gelince aslında ne kadar yanıldığımı gördüm. Çünkü burası cennet gibi bir yer. İşte göstereyim. Ee, böyle önü açık. Çok güzel, böyle bir sürü bir sürü göstereyim, çiçeklerim var. Önü de açık. O yüzden çok memnunum buraya gelmiş olmaktan. Ee, zaten e, Mart ayındayız. Nisan ayında burada denize girmeye başlıyormuş insanlar. E, böyle e, yine sekiz dokuz sene önce hipoglisemiye yakalandım ve e, kilo almaya başladım. Normalde hayatım boyunca elli elli beş kilo civarında olan ben hani bu yıllar içerisinde çok kilo aldım ve pandemi döneminde hani evden şu çıkamadığımız dönemde daha da çok kilo aldım. Şimdi onunla ilgili de bir e, tedaviye başlayacağız. O zamanki süreçleri de sizinle paylaşacağım. E, kan tahliline göre diyet verecekler. İnşallah güzel bir şekilde ben de kilolarımı vereceğim.
Ee, çok dert etmedim aslında kilo almayı. Hani önce sağlık ama giydiğimiz şeylerin yakışmadığını görüyor insan. Ağırlaştığını, hantallaştığını görüyor insan. Bu da insanın sinirini bozuyor tabii. Ee, elimde olan nedenlerden dolayı kilo almadım ve kilo almak nasıl bir şey onu bile bilmiyordum. Hayatım boyunca insanlar neden bu kadar dert etti diye hep düşünürdüm. Ta ki başıma gelene kadar. Ee, böyle böyle bir şeyler oldu. Ee, bakalım gün geçtikçe hayatıma dair, işte e, yaptığım işlere dair, işte buraları tanıtmaya dair vloglar çekeceğim. İnşallah beğenirseniz çok mutlu olurum. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanet olun.